Evet, öncelikle teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz.
Rica ederim abi.
Çünkü bugün şampiyonluk maçı var. Galatasaray Fener Süper Lig'in kalbinin, nabzının attığı günde herkes takımını tutarak sahaya çıkması ya da sokaklara çıkması bugün Amedspor formasıyla görmek bizi mutlu etti. Teşekkür ederiz.
Rica ederim abi her zaman.
<laughs>
Onlar büyük takımı desteklesin, biz kendi kulübümüzü taraftarıyız abi.
Biz daha büyüğüz.
Tabii en büyüğü biziz abi.
<laughs> Evet. Evet, en büyük mü bilmiyorum ama çok büyüğüz bence.
Çok büyüğüz abi. En büyük de olabiliriz abi, sıkıntı yok.
Evet, tabii ki de. Teşekkür ederiz.
O yolda gidiyoruz.
Şimdi futbolcuları bilirsen atkımız hediye.
Abi abi.
Eğer bilemezsen teşekkür edeceğiz.
Sıkıntı yok abi, başım gözüm üstüne. Abi rahmetli kaptan Şemuz Özer.
Evet. Yavaş yavaş zorlanacak.
Tamam abi, Deniz Naki abim. O da değerli futbolcumuz. Mansur Çağlar değil mi abi?
Evet.
Ben bunu biliyordum. Ben bunun adını unuttum Allah çarpsın ya.
Şimdi bak bu anlamlı günde bu formayla bunu bilmemek. <laughs>
Vallahi ben bunun adını hatırlamıyorum abi ya.
Şehmuz Özer'le olan zamanda, Şehmuz Özer'in olduğu takımda ikinci kaptanımızdı.
Yo doğrudur abi.
Kendisi Diyarbakırlı.
Adını unuttum abi benim ya.
Soy ismi Yağmur. Bu nazarlık olsun. Yusuf Yağmur.
Eyvallah. He aynen abi doğru.
<laughs> Yusuf Yağmur.
Abi Çektar Orhan. Oktay Aydın abi. Dicle Aydın. Hangi kaleciydi ya?
Diyarbakırlı, şu an Kastamonuspor'da oynuyor.
Bu da Diyarbakırlı. Kastamonu kalecisi neydi ya? Adı neydi bunun? Mustafa neydi adı?
Söyleyebilirsin. Hadi bunun için kopya veriyoruz.
Murat mı? Kamuran mı neydi? <laughs> Abi vallahi adını hatırlamadım bunun da ya.
Abdullah Yiğiter.
Ha, Abdullah Abdullah.
<laughs> Hadi bakalım. Devam edelim.
Bu
2015'te bizde oynadı.
ben bunu bilmiyorum abi.
Efendim? Yok abi. Yok. <laughs>
Abi bunu bilemedim abi.
Kamil İçer.
Vallahi bunu tanıyamadım abi. Ya bunu
Rahmetlinin kardeşi.
bilmiyorum abi abi ya.
Nezir Özer.
Nezir Özer.
<laughs> Ki fotoğrafı bilirsen yine atkıya hediye edeceğiz.
Abi abi.
Bu bizim Diski Sporken de oynadı bizde. Amedspor olduğunda da bizde kaldı. Diyarbakırlı. Amedspor'da 100 maça çıktı.
100 maç.
Galatasaray'a karşı da oynadı.
Abi çıkaramadım fazla.
Olmadı mı?
Yok abi ya.
Salla.
Ezber.
Belki tutar. <laughs>
<laughs> Abi ne diye bir sürü isim var.
Soy ismi Erdoğan.
Soy ismi Erdoğan. Yusuf Erdoğan olabilir mi ne mi?
Ya.
Yılmaz Erdoğan yok.
<laughs>
<laughs> Yılmaz Erdoğan aklımıza geldi abi.
O kadar da değil. Caner Erdoğan.
Vallahi hatırlayamadım abi.
Olsun. Teşekkür ederiz.
Abi rica ederim abi, her zaman abi teşekkür ediyorum.
Renk kattın bize. Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Abi.
Evet. Bu futbolcumuz kim?
Bu rahmetli kaptanımız, Allah mekanını cennet etsin, Şehmus Özer.
Şeyimiz. Allah rahmet eylesin. Evet.
Bu bizim abimiz Deniz Naki'miz.
Deniz Naki.
Mansur Çalar kaptanımız, emektarımız.
Evet.
Yusuf Yağmur.
Evet.
Tabii ki bölgemizin evladı. Çeko Başkan, Çekdar Orhan.
Evet. Gitgide zorlaşıyor bak.
Oktay Aydın. Sıkıntı yok. Hocam bunu...
Bunun da soyadı Aydın.
Bu bizim Diclan Aydın.
Evet.
Abdullah Diclan Aydın.
Evet.
Bu eski kalecimiz değil mi?
Evet. Şu an bizde oynamıyor fakat Diyarbakır çocuğu.
He, Abdullah Yiğiter.
Aynen. Atkı gidiyor Şiar.
Serkan Odabaşı.
Değil. Bu önceden bizde oynuyordu. Stoper. Şu an bizde oynamıyor.
Stoper. Bunu çıkaramadım hocam.
Yapabilirsin. Şemuz Özer'le birlikte oynadı. Deniz Naki ile birlikte oynadı. Bizim o efsane kadromuzun stoperlerinden.
Hocam bunu çıkaramadım.
O zaman devam edelim diyelim.
Tamam.
Atkı gitti ama devam edelim. <laughs>
Canınız sağ olsun. Bu da eski kadromuzdan da.
Evet. Rahmetlinin kardeşlerinden biri.
İsmi dilimin ucunda ama çıkaramadım.
Nezir Özer.
Nezir.
Evet. Nezir Özer.
Özer.
Son olarak bu da Diyarbakırlı ve emektarımız.
Bu bizim Abdullah Çetin mi? Yok, o değil.
Caner Erdoğan.
Caner Erdoğan.
<laughs> Abi teşekkür ederiz.
Rica ederim hocam.
Amed TV'de yayınlanacak.
Teşekkürler.
<laughs> Görüşmek dileğiyle.
Abi.
Evet.
Kaptanımız Şeyhmus
Kaptan.
Şemuz Özer.
Özer. Deniz Naki.
Evet. Deniz Naki benziyor.
Neydi ya bunun ismi?
Kaptanımız.
O da kaptanımız.
Evet. Çok uzun süre bizde oynadı.
İsmini hatırlayabilirsem
İşte
Biz de ismini soruyoruz.
dilimin ucunda da çıkartamıyoruz böyle, çıkartamıyoruz.
benim de
<laughs> Soy ismi Çalar.
Çalar. Neydi ya?
Hatırlayabiliyor musun?
Valla dilimin ucunda heyecandan.
Mansur Çalar.
Mansur.
Ha, Mansur, evet.
Evet. Hadi bu bizden olsun.
Tamam abi.
Ben Masum diyecektim.
Efsane kadromuzun kaptanı.
Şimdi.
İkinci kaptanımız. Şemuz Özer'den sonra.
Yok.
O kadar çok
O da mı yok?
Çıkartamam.
değişiklik olmuş ki abi.
Evet. <laughs>
Şey yapamıyor. Çekdar Orhan bu.
Evet.
Vanlı.
Vanlı. Neydi ya? Vallahi hepsini biliyorum da.
Oktay Aydın.
He. Doğrudur.
Böyle çok değişti oldu. Bak mesela bu
Ya çok değişik gelmişler abi. Biz bilmiyoruz bundan sonra.
Diclan Aydın.
Evet.
Gitgide zorlaşıyor.
Evet. Ve kalecimiz neydi ya?
Diyarbakırlı ama şu anda Diyarbakır'da oynamıyor.
Evet.
Ama Amedspor'da
Neydi ya?
forma terletti.
Hı.
Kaç dönemiydi?
3 sene önce.
3 sene önce, 3 sene öncesini <laughs> bir her türlü çıkartamaz abi.
Bir akşam dedi ne yediğimizi bilmiyoruz abi.
Abdullah Yiğitel.
Evet.
<laughs>
Bu da galiba 3 sene önce.
Bu 10 sene önce.
10 sene önce abi siz nasıl çıkartırsınız? O zaman biz futbol alakamız yok.
<laughs> Deniz Naki'nin Şehmus Özer'in olduğu kadrodaydı.
Tabii. Neydi?
Kamil İçer.
Kamil.
Bu da şeydi ya.
Şehmus Özer'in kardeşi.
Ne özeldir.
Evet. <laughs>
Ama ismi neydi?
Nezir Özel.
Nezir, evet.
<laughs> Son olarak. Bunu bilirseniz atkı. Diğer hepsini boş veriyorum. 12-13 yıl önce oynadı.
12-13 yıl önce diyorsun abi bak.
Takımın kaptanlarından biriydi. Diski Spor döneminde bile oynadı.
Hı hı.
Diski Spor Amedspor olduktan sonra da takımda devam etti.
Şu an
Galatasaray'a karşı bile oynadı. Amedspor'da 100 maça çıktı.
Vallahi abi hatırlamıyorum.
Amedspor'da dalyası var.
evet çıkartamam.
Hatırlamıyorum abi.
<laughs> Peki bakalım. Caner Erdoğan.
Canı.
Evet. <laughs> Teşekkür ederiz.
Rica ederiz abi.
<laughs> Teşekkür ederiz. Amed TV'de yayınlanacak.
Şimdi bir yarışmamız var. Kazanırsan sonucunda atkı vereceğiz. Atkı hediyemiz olacak sana. Sana Amedspor'un geçmiş ve şu an oynayan mevcut oyunculardan futbolcularımızı göstereceğiz.
Tamam, olur.
Doğru bilirseniz sonucunda atkıyı kazanırsınız. Hemen başlayalım.
Tamam. Şehmus Özer.
Çok iyi.
Allah rahmet eylesin. Deniz Naki.
Süper.
Bu Batmanlı çocuk.
Evet.
Şu an geç ceza aldı sonra. Dur bir dakika.
Siirt Belediyesi'nde oynuyor.
Şu an Ahmet'te değil zaten.
Evet.
Bir dakika. İsmini unuttum ya. Şu 20 maç ceza alan arkadaşımız işte.
Evet, evet. İsterseniz bir ipucu vereyim.
Vallahi olur.
Soy ismi Çalar.
Mansur Çalar.
Evet.
Evet.
Süper.
Kaymıyor.
Bu da eski kaptanlığımızı yapmış.
Bu bizim Bismilli arkadaş. Ben Bismilliyim.
Evet.
Bu Yusuf.
Yusuf.
Yusuf soy ismi neydi onun? Yusuf Yağmur.
Yapmış, doğrudur.
Yusuf Yağmur. Bu Çektar Orhan Hakkarili.
Çerha Orhan. Geçiyorum hocam.
Bu şu anki oynuyor.
Şu an oynayan futbolcularımızdan orta saha oyuncumuz.
Evet, ismini unuttum bu arkadaşım vallahi.
Vanlı.
İsmini unuttum. Şey mi? Bir dakika. Bu frikikçi arkadaşımız o muydu?
Evet, uzaktan füzeleri var.
Balıkesir'de bayağı güzel golleri vardı bunun.
Van'da da oynadı.
Dur dur bir dakika.
Hadi bir ipucu daha vereyim. Soy ismi Aydın.
Aydın. Yok, ben karıştırdım şeyle. Aydın. Vallahi bunu çıkaramadım.
Oktay Aydın olacaktı.
Oktay Aydın.
Evet.
Biliyorum da ismini karıştırdım.
Bu da Diyarbakırlı bizim çocuğumuz.
Vallahi ben bunu çıkaramadım hocam. Bunu bilemedim.
Şu an oynuyor.
Oynuyor.
Evet.
Bilmiyorum.
Bunun da soy ismi Aydın.
Yani Amed maçlarına da geliyorum ben gerçi. Takip ediyorum. Ama ismini bilmiyorum.
Dıjlan Aydın.
Diclan mı bu?
Evet, bu Dıjlan.
Ya.
Evet.
Hiç benzetemedim ben.
Dıjlan Aydın.
Tamam ben Diclan'ı biliyorum da onu orada çıkaramadım.
Evet. Biraz zorlaşıyor. Bu kalecimiz ama şu an bizde oynamıyor.
Bu kaleci de kalecimiz. Niye az kaleciyi vermiyorsunuz da bu? <laughs> Ha, ha, bu Diyarbakırlı mı?
Şimdi zorlaşıyor ya, ondan dolayı şimdi. Evet.
Bu Abdülaziz değil mi?
Diyarbakırlı değil.
Diğeri.
Evet, diğeri
Bilmiyorum valla bunu. Bilmiyorum.
Abdullah Yiğiter olacaktı.
Abdullah Yiğit.
Evet.
Tamam. Babişko sen de biliyor musun bak.
Evet.
Ya stoper defans oyuncumuz.
Stoperimiz. Şu an bizde oynamıyor. Evet. Uçan adam.
Abi yok bu sene oynuyordu.
Siz şeyle karıştırıyorsunuz. Orta saha Serkan Odabaşı ile karıştırıyorsunuz.
He, Serkan Odabaşı'yla karıştırıyorum. Söyledim.
Bizde oynamıyor stoper. Uçan adam derler.
Vallahi bilmiyorum. Bunu bilmiyorum.
Kamil olacaktı. Kamil İçer.
Bilmiyorum.
Son sorumuz.
Tamam. Bunu bilirsem var mı bir şey?
Bunu bilirse verelim. Atkıyı verelim.
Bu bizim sol orta saha değil mi? Sol ayaklı.
Şöyle atkıyı vermek için şöyle bir ipucu vereyim. Rahmetli kaptanımız Şehmuz Özer'in kardeşi.
O zaman soy ismi Özer de.
Evet.
<laughs> Vallahi çıkaramadım. Şu an aktif oynuyor mu bu arkadaş?
Yok, hayır.
Ha, bu eski oyuncu. Bilmiyorum vallahi.
Tamam. Hadi bir bonus vereyim. Bir bonus vereyim. Bunu bilin, atkıyı vereyim. Eski futbolcularımızdan 10 yılı aşkın süreye görev yaptı. Amedspor'da 100 maça çıktı.
Vallahi bunu bilmiyorum.
Çok emeği var Amedspor'da. Diski döneminden beri var.
Bilmiyorum vallahi. Hiç bilmiyorum.
Evet, Caner olacaktı bu da. Evet, çok teşekkür ederiz.
Caner bilmiyorum vallahi. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Sana Amedspor'umuzun daha önce oynamış futbolcularından ve güncel futbolcularından devam eden futbolcularımızdan görsellerini göstereceğim. Bunların kim olduğunu bilirsen eğer bir atkı hediyemiz olacaktır. Umarım bilirsin. Şu ana kadar atkıyı kazanan olmadı.
İnşallah. Evet.
Kolaydan zora doğru gideceğiz. Bakalım bulacak mısın?
Kaptanımız rahmetli Şemsi Sezer.
Rahmetli Şehmuz Özer. Evet.
Deniz Naki.
Süper.
Mansur Çalar.
Süper.
Bursa'da frikik golü atan. Yusuf Yağmur.
Atkı gidiyor.
Çektaroğlu. <laughs> Oktay Aydın.
Süper.
Dızcan Aydın.
Süper.
Kalecimiz ismini unuttum.
Bizde oynamıyor şu an. Eskiden bizde oynuyor.
Evet.
Diyarbakırlı ama.
Evet. Kastamonu'da oynuyordu.
Doğrudur.
<laughs> İsmini unuttum valla.
Hadi bunun şerefine, Diyarbakırlı olduğunu bilmenin şerefine soy ismi Yiğiter.
Abdullah Yiğiter.
Doğru. Biraz zorlaşıyor.
Aa, <laughs> onu bilmiyorum ya. Ama yani tanıyorum.
Şöyle uçan adam diye biz lakap takmıştık.
Evet, evet.
Şu an bizde oynamıyor. Stoper oyuncumuz.
Evet. Aklıma gelmiyor da.
Kamil İçer olacaktı.
Evet.
Tanıyor musun?
Tanımıyorum.
Peki. Bu soracağım futbolcuyu bilirsen atkıyı yine vereceğim.
Tamam.
Zor bir soru.
Evet.
Henüz bilen çıkmadı.
Amedspor'umuza çok desteği olan, 100 maçına katkıda vermiş olan bir futbolcu.
Biliyorum bunu. Apo değil mi?
Yok, Abdullah değil.
Yok.
Diski döneminden beri Amedspor'a destekleri vardı.
Evet. Valla hatırlamıyorum Mehmet.
Henüz bulan çıkmadı. Yok, Mehmet değil.
Yani takip ediyordum onu da sosyal medyada. Hem Twitter'dan konuşmuştuk onu.
Hayırlısı olsun diyelim.
He, Caner'i.
Caner olacaktı. Aynen. Çok teşekkür ederim.
Bilemedim, teşekkür.
Tamam. <laughs> Seninle de yaparız. Tamam. Şimdi futbolculardan başlıyoruz. Bu kim?
Tabii ki de Şehmuz Özel. Deniz Naki. Mansur Çalar Batmanlı bizim göz bebeğimiz.
Evet, Batman. <laughs>
Yusuf Yağmur.
Yağmur. Evet, kabul ediyoruz.
Evet. O, Çektar Orhan. Yani
Hadi bakalım, atkıyı vereceğiz.
bu kaç numara 65.
Bu da Vanlı.
Oktay Aydın.
Evet, kopya geldi ama kabul ediyoruz. <laughs>
Evet. Tanıyamadım bunu.
Bunun soy ismi de Aydın.
O Müjdat Aydın.
<laughs> Vicdan Aydın.
Müjdat Yani
<laughs> Dicle Aydın.
Dişay, evet.
Kabul ediyoruz. Bu da bizim eski...
Aa, bu Abdullah Yeter değil mi?
Aynen.
Evet.
Abdullah Yeter.
Kamil İçer.
Doğru.
Bu bizde oynamıştı. Nezir Özer.
Evet. Son fotoğraf.
34 numara.
Amedspor'da 100 maça çıktı. Diski Sporken de oynuyordu.
Evet.
Amedspor olduktan sonra da 100 maça çıktı. Takımımızın kaptanlarından biriydi. Kendisi Diyarbakırlı.
Ben bunu tanıyordum. Bir türlü söyleyemiyorum.
Evet.
Çünkü Amedspor'u çok takip ediyorum. 34 numara çıkartamadım.
Olmadı mı?
Bu olmadı.
Olsun. Teşekkür ederiz. Caner Erdoğan.
Caner Doğan.
Evet. <laughs> Teşekkür ederiz. Eyvallah. Eğer futbolcuları bilirsen atkı senin. Gösterdiğimiz futbolcuları. Kolaydan zora gidiyoruz.
Rahmetli Şeyhmus Eser. Deniz Naki, Rüzgar var.
Evet.
Mansur Çalar. Yusuf Yağmur. Çektar Orhan. Bu Vanlı ismi neydi bunun ya? Gol de atmıştı uzaktan bir tane.
Soyadı Aydın.
Oktay Aydın.
Evet.
Heh, şimdi hatırladım. Dijan Aydın.
Evet.
Kaleci
Şu an bizde oynamıyor.
Evet, şu an yok. Aykut var. Diğeri Burak olması lazım. Şunu bilmiyorum abi ya. Maalesef.
O zaman bir geçelim bakalım nereye kadar gidiyoruz.
Tamam. Bu şeyde oynamıştı. Bize karşı da oynamıştı. Iğdır'da oynuyor şu an. Yanlış değilsem.
Şu an Iğdır'da değil.
Başka bir takımda mıydı?
Evet ama bizde çok büyük emekleri var.
Ki Kamil İçer.
Aynen. Kamil İçer.
Aha. Yok, tanımıyorum.
Yok mu?
Yok. Vallahi çıkaramam.
Özer kardeşlerden biri.
Özel kardeşler. İstemi kardeşlerden mi?
Şehmuz Özer'in kardeşi Nezir Özer.
Ha, pardon. <laughs>
<laughs> Son olarak bu.
Çok eski bir oyuncu.
Aynen. Diski Spor'dayken bizdeydi. Takımın emektarlarından.
Şey mi? Taşkın Çalış mı? Yok, ona benziyor biraz.
Ya. Olmadı mı?
Çıkaramayacağım abi bunu ya.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim abi. Kusura bakma.
Biz teşekkür ederiz. Estağfurullah.
Heyecan yaptım.
Evet. Amedsporlu ve Fenerbahçeli. Kardeş misiniz?
Evet.
Şimdi size birkaç soru soracağım. Amedspor'un şampiyonluğuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Beğendim yani şampiyonluğunu. En son maçına gitmiştik. 0-0 kalmıştı ve kazanmıştı.
Ama şampiyon olmuş.
Evet.
Bir daha soracağım. Amedspor'un maçlarına hiç gittin mi?
Evet.
Peki başkanı tanıyor musun? Peki maçta şampiyonlukla ilgili ne söyleyeceksin?
Memnun kazandığımıza maçına gittim memnun.
Bugün Galatasaray Fenerbahçe'nin şampiyonluk maçı var ama sen Amedspor formasıylasın.
Evet.
Amedspor'u onlardan çok mu seviyorsun?
Yok.
<laughs> Evet demen lazım burada. <laughs> Peki sen Amedspor'u seviyor musun?
Ben zaten Ahmetliyim. Bugün giyecektim. Benimki çok böyle fileli, fileli böyle çok açık. Bugün soğuk diye şey yapmadım. Ben Ahmet.
Ama normalde Amedspor forması giyiyorsun.
Evet.
Peki Amedspor'un şampiyonluğuyla ilgili ne söyleyeceksin?
Son senelerde zorluk çektik de amatör 1'e gelmemiz iyi oldu. Çünkü Ahmet'in başarısını amatör 1'de de sergileyebilirse Süper Lig'de izleyeceğiz. Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon ve Galatasaray karşısında izlemeyi çok istiyoruz.
Teşekkür ederiz. Peki başkan sence değişmeli mi yoksa aynı başkanla devam etmeli miyiz?
Bence devam etmeli çünkü taktikleri ve verdiği transferler baya güzel.
Daha iyi transferler de olabilir diyorsun.
Evet. Bir de amatör 1'de alınan maaşlarla daha çok olabilir.
Tamam. Oradan gelecek gelirler daha iyi olur diyorsun. Maçlarına gidiyor musun?
Yani her zaman değil de çoğu maçına gidiyorum.
Güzel. Umarım daha çok maçına gidersin.
Evet, amatör bir daha önemli, daha çok gidiyorum.
Evet, teşekkür ederiz.